Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Enfal Suresi yirmi sekizinci ayet-i kerime işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki: "Ve alemu, bilin ki ennema emvalukum, mallarınız ve evladukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız sizin için birer fitnedir, birer imtihan sebebidir. Yani malınızla imtihan olacaksınız. Varlığıyla ve yokluğuyla. Evladınızla imtihan olacaksınız. Varlığıyla, yokluğuyla. Eğitebilmenizde, eğitememenizde. Şimdi hakikaten insanın bir çocuğu olur. Gerçekten o çocukla alakalı sen çalışmalar yaparsın. Çocuğunu eğitmek için elinden gelen gayreti gösterirsin. Kurslara verirsin, medreseye verirsin, yaz kursuna gönderirsin filan. Özel bir hocaya gönderirsin. Mahalledeki sevdiğin bir hocaya rica edersin. Bir sürü şey yaparsın. Kendin akşam bir şeyler yaparsın. Ama çocuk yine asi olabilir mi? E asi olabilir ya. Nuh Aleyhisselam oğlu için yalvar yakar etmeye başlayınca Rabbi Zülcelal o senin ailenden değil diyerek Nuh Aleyhisselam'ın o davranışının önüne geçti. İmtihandı. Acaba evladım deyip de onun peşinde mi koşacak, yoksa artık ben bütün vazifemi yerine getirdim deyip teslim mi olacak? Ya da evladın varlığıyla yokluğuyla imtihan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ya bir insan yedi çocuğunun altı tanesini kendi elleriyle toprağa gömdü. Ve onlar hepsi de farklı farklı yaşlarda. Kimi evlenmiş, kimi nişanlı, kimi çocuk, kimi bebek. Her yaştan altı tane çocuğunu toprağa koymuş, çocuklarla böyle imtihan olan bir peygamber. Evet, çocuklarımıza imtihan olacağız. Çocuklarımıza imtihan olacağız. Şimdi hayatta bazen Nuh Aleyhisselam'ın çocuğu gibi sen ne kadar uğraşsan da o hidayet bulmayabilir, bir ihtimaldir. Yani hani sokakta gidersin, çarşıda, pazarda yanında bir oğlun vardır, bir kızın vardır.
Karşılaştığın bir arkadaşınla merhabalaşırsın, hal hatır sorarsın. Ya istersin ki yanındaki hanım kız kızın mı? Yanındaki oğlun mu? Sorsun, ben de evet bu benim küçük kızım, bu oğlum, bu oğlum şurada okuyor, burada okuyor diye övüneyim istersin ya, insansın. Ama bir çocuğun daha var, küpe takmış, her tarafını dövme yaptırmış, böyle antin kuntin saçı, kılık kıyafeti bir değişik. E çocuğun ataman sataman, onunla da beraber giderken bir arkadaşınla karşılaştın. Yani sormadan kısa yoldan nasıl atlatabilirim diye uğraşırsın. Bir sormasa bu delikanlı kim demese. İşte çocuk imtihanı. Rabbi Zülcelal bizi çocuklarımızın isyanıyla imtihan etmesin. Bugünkü ayet-i kerimemiz ve ennallaha, muhakkak ki Allah, dünkü ayet devam ediyor. İndehu ecrun azim, muhakkak ki büyük mükafat, büyük ecir Allah yanındadır. Yani siz çoluğunuz, çocuğunuz, malınız, şu bütün bunların hepsini geç geç geç. Siz eğer Allah'a kul olursanız mükafatını Allah'tan beklersiniz inşallah. Bugünkü ayet-i kerimemiz ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Rabbi Zülcelal bizi muhatap alıyor, bize hitap ediyor. Şimdi öyle bir hitap ki bu yukarıdaki mal ve evlat imtihanını nasıl kazanacağımızı bize anlatıyor. Mal ve evlat imtihanı nasıl kazanacak? Ey iman edenler, bir, önce iman edeceksiniz. Mal ve evlat imtihanını kazanmanın yolu bir, önce imandır. Sende iman olacak ki çocukların imanlı olabilsin. Ne diyor Rabbi Zülcelal? Ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyna. Kendin çocuklara namazı emret, kendin de devam et. Bak sadece emret yok. Emret ve devam et. İman et, imanı tavsiye et. İyi ol, iyiliği tavsiye et. Kötülükten sakın, aman ha yavrum de. Sen de sakın, sen de bu işlerden kaçın de. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal bizi muhatap olarak almış. Ey iman edenler! Bakın imtihanı kazanmak istiyorsanız in tettekullah. Eğer takva sahibi olursanız, yani işlerinizi Allah'ın istediği şekilde idare etmenin yoluna bakarsanız, darlıkta, bollukta, gizlide, açıkta, insanların yanında yalnızken, her halükarda Allah'ın seni gördüğü, gözettiği, kontrol ettiği, bir gün gelip mutlaka hesaba çekeceği bilincinde hareket etme anlayışıdır takva. Ve takvalı insanlara müttaki denir.
Ancak Rabbi Zülcelal müttaki olanları cennetine koyacaktır. Cennetin yolu müttakilikten geçer. Şimdi sahabe efendimiz birbirine soruyor, takva nedir? Dikenli bir yol var diyor. Dikenli. O dikenli yolda çok dikkatli bir şekilde adım atarsın. Dikenler bir eteğine batmasın, iki ayaklarını çizmesin. Dikkatli adım. Sen Arap dünyasındasın, dizine kadar taş gibi bot giyip de ben lömbür lömbür giderim diyemezsin ki. O dikenlerden korunman lazım. İşte takva hayat boyu bizim yolumuza serilen dikenlerdir. Bankacı bağırır, gelin buraya. Sizin kurtarıcınız benim. Daraldığınız zaman bana gelin. Düğün yapacağınız zaman bana gelin. Tatil yapacağınız zaman bana gelin. Araba yapacağınız, alacağınız zaman bana gelin. Ev alacağınız zaman bana gelin. Çağırır. Yani senin ayağına batmak için uğraşır banka. O faiz batağına seni çekmek için uğraşır. İşte aman ha, o dikene değme, atla hemen. Onu atlattın, geçtin. Şurada yarım metre bir kumaş parçasıyla giyindiğini zanneden çıplaklar var. Yarım metre kumaş parçasıyla giyindiğini zanneden çıplaklar var. on beş santim göğüslerin üzerini kapatmış, yirmi santimle de e, belinden aşağısını alt donunu kapatmış, bu kadar giyinmiş ama kendini giyinmiş zannediyor. Bir de bu giyinmede moda var diyor. Ya otuz santimin her tarafı moda olsa ne olacak? Onlar bağırır, gel bana. Bana bak, bana bak. Bana o şehvet, şehvet oklarıyla bana doğru bak. Ben de sana zinanın kapısını açayım. Maalesef gençlerimizi hakikaten üniversite okuyan ya da çarşı merkezde çalışan tezgahtar kardeşlerimiz, Allah size inan bizden bin kat daha fazla sabır versin. Bin kat daha fazla sabır versin. Biz elhamdülillah sanayiye sabah geliyoruz, akşam gidiyoruz. Her gördüğümüz fabrika, makine, matkap, tezgah filan erkek şu bu. Arada bir sekreter olur. Onlar da zaten sanayi ortamında nasıl giyineceklerini bilirler. Ancak üniversite okuyan kardeşlerimiz, ya bu otuz santimle giyindiğini zanneden çıplaklarla yan yana oturuyor gencimiz. O, o dikene basmadan eğer atlayabilirse işte müttakilin zirvesini yaşıyor demektir.
Çarşıdaki bir tezgahtar kardeşimiz, tezgahtar kardeşimiz kendisinden ayakkabı almaya gelen, elbise almaya gelen bir o bayana karşı, o tür bir bayana karşı tavrıyla, davranışıyla eğer takvasını muhafaza edebiliyorsa o Allah'ın izniyle o dikene basmamış ve direkt cennete doğru atlamış demektir ya. Çünkü onlar çağırıyor. Başka iddia, bu hafta iki yüz milyon lira devretti. Milli Piyango şu kadar devretti. Öbürü bu kadar devretti. Gel gel. Hepsi çağırıyor. Bunlar bizim takvamızı öldürmek için, öldürmek için inadına yarış yapan insanlar. Ancak eğer sen takvaya erdiysen, o sırra erdiysen, o gelen çağrılan hepsinin şeytanın bir fısıldaması olduğunu, şeytanın senin yumuşak karnını görüp onlara akıl verip siz bunu böyle çağırın dediğini anlarsın. Şimdi takva sahibi olduğumuz zaman elde edeceğimiz meyveler var, nimetler var. Yec'al lekum furkanen. Evet diyor. O zaman biz size Furkan'ı veririz. Nedir Furkan? Doğruyla yanlışı birbirinden ayırma kabiliyeti. Çocuğuna Furkan ismini verenler tebrik ediyorum. Rabbi Zülcelal bir sureye bu ismi vermiş. Furkan suresi. Hakla batılı birbirinden ayıran sure. Şeytanın fısıltısıyla Rahman'ın ilhamını ayıran ve insana o ayırma yeteneğini veren sıfat. Rabbi Zülcelal diyor ki eğer siz takva sahibi olursanız ben size bunu vereceğim. Bakın İbrahim bin Ethem, hani tacı tahtı terk etmesiyle meşhur bir Evliyaullah'tan ya, onun tacı tahtı terk etmesiyle alakalı birkaç değişik olay anlatılır. Kendi ağzından anlatıldığını iddia edilen bir olay var. Asıl olan o değil, şahıs değil, olayın kendisi. O olsa da olmasa da değişen bir şey yok. Efendim diyorlar, nasıl terk ettin tacı tahtı? Zor olmadı mı? Yok diyor, çok zor olmadı. Bir gün sarayımda öğlen oturdum, yemek yiyordum diyor. Dışarıda baktım, hani mahalle çeşmeleri falan olur ya, veya işte ne bir şeyse, orada diyor birisini gördüm. Elinde kupkuru bir ekmek vardı diyor. O suda ıslattı, ıslattı, ıslattı. Onu kütür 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 yedi. Eğildi, bir de su içti. O ağacın altına da yattı diyor. Şöyle baktım. Ben de önümdeki nimetlere bakıyorum tabii diyor. Benim önümde, yediğim önümde, yemediğim arkasında her türlü nimet saray mutfağı çizilmiş. O da diyor kuru ekmekle. Hemen haber gönderdim diyor görevlilerle. O adam uyandığı zaman alın gelin buraya.
Uyandı diyor bir süre sonra getirdiler. Sen o tıkır tıkır kuru ekmeği yiyince karnın doydu mu kardeşim? Çok şükür elhamdülillah. Doydu dedi diyor. Peki sen o sudan içince susuzluğu gitti mi, suya kandın mı? Elhamdülillah kandım. Peki ağacın altında yatınca dinlenebildin mi? Oo elhamdülillah. Çok deliksiz bir uyku uyudum. Bir düşündüm diyor. Ya İbrahim Ethem sen neyin derdindesin ya? Adam tıkır tıkır ekmeği suyla ıslattı, yedi. Allah'ın suyundan içti. Ağacın altında da yattı. Keyfine baktı. Sen büyük büyük sevdalar peşindesin. Sen büyük sevdalar peşindesin dedim. Hemen diyor tacı tahtı bıraktım ve yürüdüm. Ama ona o firaseti veren kim? İşte takvadır. O hakla batılı ayırma kabiliyetin verilmesidir. O şöyle de düşünebilirdi. Şu pis herife bir bak ya. Elindeki tıkır tıkır kuru ekmek, Allah bilir onu nereden çaldı mı, çöpten mi aldı ne belli, Allah bilir. De diyebilirdi, ibret de alabilirdi. İbret alması Rahman'ın ilham etmesidir. Ondaki takvanın bir neticesi. İşte takva sahibi olursanız birinci meyve, Rahman'ın ilhamıyla şeytanın fısıltısını, hakla batılı birbirinden ayırırsın. Ya adam televizyona çıkıyor, bir konuşuyor, bir konuşuyor, bir konuşuyor. Allah! Şimdi annem, Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Ünye'de bende misafirler, rahmetli babam televizyon kumandasını oynarken kanalları karıştırmış, her şey bozulmuş filan. Ben de tek tek kumandayı ayarlıyorum. Bir zamanlar bir adam vardı, geberdi gitti. Sonra Ali Mihir diye adını değiştirdi. Evrenesoğlu. İskender Evrenesoğlu. Ben peygamberim diyen, bana vahiy geliyor diyen bir haindi. Geberdi elhamdülillah. Dünya öyle bir pislikten daha kurtuldu. Tabi o adam sakallı, ak saçlı filan, öyle nurlu bir adam gibi görünüyor. O zaman onun televizyonu filan da vardı. Tam onun televizyonuna gelince hemen pislik dedim, kaydetmedim, atladım. Anacığım dedi ki, kuzum hoca hocayı sevmez derlerdi. Hocayı görünce hemen atlayıverdin dedi. Bak ne güzel anlatıyordu hoca dedi. Anne dedim ya, o öyle bildiğin gibi falan değil. Nasıl kuzum? Bak sakalı falan da var uzunca, saçı bembeyaz, nurlu bir adama benziyor. Ana, o adam ben peygamberim diyor. Ana, anam hemen beddua yapıştırdı. Nasıl peygamberim dermiş. Evet, işte tipine bakınca bir şey zannediyorsun. Konuşmasına bakıyorsun, bir şey zannediyorsun ama eğer sende bir takva varsa Rabbimden sana bir iz işaret gelir. Aman şu adamın konuşmasına aldırış etme.
Şu adamın konuşmasının peşinden gitme. Şu adamın görüntüsüne takılma. Bazen hakikaten bakıyorsun senin sevdiğin bir adam gibi olması lazımken konuşurken seni daraltıyor, bunaltıyor. Bil işte Allah orada sana bir ilham veriyor. Uzaklaş bu adamdan. Uzaklaş bu adamdan. Hakla batılı birbirinden ayırma kabiliyeti. İki, ve yukeffir ankum seyyiatikum. Eğer takva sahibi olursanız sizin günahlarınızın üzerini örter. Yani takva sahibi olduğunda bütün günahlardan arınmış bir peygamber gibi masum olaman. İnsansın. İnsan unutan demek. Evet, unutacağız. Unutup hata edeceğiz. Gözümüz kayacak. Bir bakış her, herhangi bir şey getirmeyen, sorumluluk getirmeyen bir bakıştır. Ama şeytan diyecek ki ya bir daha bak şuna, sanki bu Ahmet'in kızına benziyor ya. Ha, değilmiş. İşte o Ahmet'in kızına benziyormuş diye baktıran şeytan. Baktın mı? Baktın. İşte o günah oldu mu? Oldu. Hata ettin mi? Bazen e, hengameye geliyor, gıybet ediyorsun. Rabbi Zülcelal diyor ki evet, siz de hata edeceksiniz. Ben sizin bu takvanızın hürmetine o hatanızın üzerine örteceğim. Hatanın üstünü örteceğim. Sizi, sizi ben insanlara rezil, rüsvay ettirmeyeceğim. İşte bu. Takva sahibi olursanız rezil, rüsvay olmaktan sizi koruyacağım ben. Rezil olmak istemiyor musun? İstemiyorum. O zaman Allah'ın istediği gibi bir kul olmaya çalış. Üçüncü olarak da tamam, üstünü örttü, rezil rüsvay olmaktan korudu ama duruyor günah bir kenarda. Gizli kapaklı, üstü sümen altı yapıldı, üstüne dosyalar konuldu, orada duruyor. Ve yağfir lekum. Allah diyor ki bir de ben onları sonunda bağışlayacağım. Önce hakla batılı ayırma kabiliyeti, sonra rezil rüsvay olmaktan koruma, en sonda o günahları affetme. Vallahu zül fazlil azim. Evet, Allah bu nimetleri size verecek. Çünkü o sonsuz bir merhamet sahibi, sonsuz bir lütuf sahibidir. Evet, şimdi hakla batılı ayırma kabiliyeti nasıl verilir? Bununla alakalı yıllar önceydi ben bu ayet hazırlıyorum. Muhtemelen yirmi yirmi beş yıl olmuştur. Eskiden Konya'da market vardı, Afra Market. Oranın güvenlik sorumlusu bir arkadaş. Oturuyoruz, ona dedim ki ya önde seksen yüz tane şey var, kamera var. Hepsinde ayrı ekran var. Şöyle bakınca nasıl anlarsın?
Ya dedi, o kadar insan her gün baka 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 artık bir hassasiyet kazanıyor. Hatta bazen diyor yeni bir arkadaş, birisi diyor cebine diyor mesela kalemi takıverdi. Abi bir bakar mısın buraya? Efendim şu adam cebine kalem koydu. O adam çalmaz. Ama abi adam cebine koydu ya. Yok yok oğlum çalmaz o. İstersen takip et. O zaman diyor market içerisinde sivil güvenlikler dolaşırdı bir de. Hemen diyor ararız o güvenliği, filan reyonun başında bir adam var, onu takip et. Adam diyor kasaya varır, cebinden kalemi çıkartır, parasını öder. Abi nereden bildin? Ya baka baka odaklanıyorsun buna, odaklanıyorsun. O zaman kimin ne yapacağını anlayabiliyorsun. Ya dedim işte ayette tam bundan bahsediyor. Eğer sen dine odaklanırsan, sen Allah'ın dinine odaklanırsan, sen iyi olmaya odaklanırsan Allah sana ilham verir. İşte o sorumlu arkadaşın kalemin çalınmayacağını bildiği gibi sen de dinlediğin zaman, sen de birisine baktığın zaman ya bu adamdan bana hayır gelmez, bu adamdan bana bir iyilik gelmez der, döner gidersin. Şimdi piyasada esnaflık yapan kardeşlerimiz, abilerimiz, onlar der ki biz insan sarrafı olduk hocam. İnsan sarrafı olduk. Eğer beni onların dükkanına tezgahtar olarak koysan ben her gelen müşteriye bin tane efendim çekerim. Bin tane olay anlatırım. Bazen bakıyorsun onlar hiç yerinden kalkmıyor. Ya şu müşteriyle ilgilenseydin ya. Hocam o almaz diyor. Nereden bildin? Ya yılların tecrübesi. Biz sorucuyla, biz sorucuyla alıcıyı diyor anlarız, biliriz. İşte bu takvanın işiyle alakalı odaklanmanın bir neticesidir. İşimize odaklanırsak Allah'ın izniyle biz de iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı birbirinden ayırabiliriz Allah'ın izniyle. Takva sahibi olalım, dinimize yoğunlaşalım. Göreceğiz ki Rabbim önümüzü, yolumuzu açacak biiznillah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.